13 Şubat'ta doğanlar, özgün düşünce, güçlü sezgiler ve derin bir dönüşüm enerjisiyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, kalıpların dışına çıkmayı sever ve hem kendi hayatlarında hem de çevrelerinde dönüşüm yaratmayı hedeflerler. Ruhsal olarak, bireysel özgünlüklerini keşfetme ve bu enerjiyi başkalarına ilham kaynağı olma amacıyla yönlendirme misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 13 Şubat doğumlular, ruhsal anlamda yaratıcı özgürlük ve dönüşüm gücü taşırlar. Onlar, değişim süreçlerini bir tehdit değil, bir fırsat olarak görür ve zorlukları yenilikçi yollarla aşarlar. Yaratıcılık ve sezgiler, onların en belirgin ruhsal yeteneklerindendir. Bu bireyler, kendi yollarını çizerken başkalarına rehberlik etmekte de ustadırlar. Hayata dair derin bir anlayışları vardır ve başkalarına dönüşüm süreçlerinde destek olmayı severler. Hayata yaklaşımları. 13 Şubat'ta doğanlar, hayata cesur ve yenilikçi bir bakış açısıyla yaklaşırlar. Onlar için hiçbir şey sabit değildir. Her şey değişim ve gelişim için bir fırsattır. Kendilerini sürekli geliştirmeye çalışır ve bu süreçte çevrelerindeki insanlara da ilham verirler. Kendi yollarını yaratmaktan korkmazlar ve bunu yaparken başkalarının da özgürlüklerini keşfetmelerine yardımcı olurlar. Olumlu özellikleri. Yaratıcı özgünlük, kalıpların dışında düşünebilme ve bu düşünceleri hayata geçirme becerisine sahiptirler. Dönüşüm gücü, zorlukları ve değişimleri birer fırsat olarak görürler. Sezgisel zeka, karmaşık durumları hızlı bir şekilde analiz edip çözümler sunabilirler. İlham verici, özgün yaklaşımları ve cesaretleriyle çevrelerindeki insanlara rehberlik ederler. Cesaret ve kararlılık, değişime açık olmaları, onları güçlü ve etkileyici kılar. Geliştirilmesi gereken yönler. Tutarsızlık, yenilik arayışları, bazen başladıkları işleri tamamlamalarını zorlaştırabilir. Aşırı bağımsızlık, özgürlüklerine olan düşkünlükleri, başkalarıyla uzun vadeli işbirliklerini zorlaştırabilir. Sabırsızlık, süreçlere değil, sonuçlara odaklanma eğilimleri olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 13 Şubat'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Odaklanmayı öğrenin. Büyük vizyonlarınızı hayata geçirebilmek için adım adım ilerlemeye odaklanın. Bağlantılarınızı güçlendirin. Çevrenizdeki insanlarla daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmaya özen gösterin. Sabır geliştirin. Değişim ve dönüşüm süreçlerinin zaman alabileceğini kabul edin.
Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, dönüşüm çemberi, sürekli değişim ve yenilenmeyi temsil eder. Element, hava zeka, yenilikçilik ve zihinsel berraklığı simgeler. Spiritüel hayvan, anka kuşu, yeniden doğuş ve dönüşümü ifade eder. Şanslı renk, elektrik mavisi, özgünlük, enerji ve yaratıcılığı temsil eder. Mantra, özgünlüğüm ve dönüşüm gücümle hem kendimi hem de çevremi iyileştiriyorum. Karmik görevleri. 13 Şubat'ta doğanların en büyük karmik görevi, özgünlüklerini toplumla uyum içinde ifade etmeyi öğrenmektir. Onlar, bireysel farklılıklarını korurken, başkalarının da değişim ve dönüşüm süreçlerine katkıda bulunabilirler. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, özgünlük ile işbirliği arasında bir denge kurmaktır. Kendi yollarını çizerken, çevrelerindeki insanların da katkılarına değer vermeyi öğrenmeleri, ruhsal yolculuklarında daha büyük bir tatmin sağlayabilir.